Bildirim yok, mesaj yok, acil bir şey yok. Peki o zaman neden hala telefonuna bakıyorsun? Bu bir irade meselesi değil. Bu beynin otomatik refleksi. Bu yöntemi uygulayarak bu refleksten kurtulabilirsin. Adım bir. Niyeti adlandır. Telefona her uzandığında bunu yüksek sesle söyle. Bir mesajı kontrol ediyorum. Bir dosya arıyorum. Eğer bu sebep sana anlamsız gelirse beyin otomatik olarak durur. Adım iki. on saniyelik duraklamalar yap. Ekranı açmadan önce on saniye bekle. Sadece siyah ekrana bak. Bekleyebiliyorsan kontrol sende. Bekleyemiyorsan kontrol sinir sistemindedir. Adım üç. Mesafe koy. Telefon masada değil, elinde değil, çanta ya da ceketinin en uzak cebinde dursun. Sadece kırk altmış santim civarı bir mesafe bile telefona bakmayı yüzde otuz yedi azaltır. Adım dört. Gece şanlarında telefon yok. Oda değiştirirken, asansörde, merdivende ya da yürürken telefonu eline alma. Çünkü bağımlılık boş anları ekranla doldurmamızla başlar. Bu yöntemi kullanan kişiler telefona bakmayı sadece on günde yüzde elliden fazla azalttı. Telefonu bırakmıyorsun, sadece refleksini kırıyorsun. O yüzden kendine sor. Telefonu sen mi kullanıyorsun yoksa telefon mu seni kullanıyor?